Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Şirin ilçemiz Görele'den bahsedeceğim. Eşsiz doğal güzellikleri ve yeşilin hakim olduğu bu ilçemizin nüfusu... Hayır arkadaşlar, ben bugün sizlere ilçemizde neden başarısız oluyoruz ondan bahsedeceğim. Kimse üzerine alınmasın ya da siktir edin, isteyen üzerine alınsın. Kahvehanelerimiz dedikodu yuvası gibi. Sosyal medyalardan kesinlikle haber almanıza gerek yok. on dakika kahvede otursanız kim kiminle oturmuş, kim kiminle gezmiş, kim kimin hakkında ne söylemiş, kim ne giymiş, bugün kim nereye gidiyor, her şey hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Kahvehanelerimiz müthiş bir dedikodu yuvası. Şirin ilçemizde bir iş kuruyorsunuz. Dostlarınız bile sizin bu iş yerinize destekte bulunmuyor, gelmiyor. Ama ne zaman iflas ederseniz işte o zaman yanınıza gelmeyen dostlarınız bile ilk önce teselliye geliyor. Neden? Çünkü bundan haz alıyorlar arkadaşlar. Şirin Görele ilçemiz böyle bir yer maalesef. İlçemizde bir spor salonu açmaya karar verirseniz bedava program veriyorsunuz. Bedava analiz yapıyorsunuz. Bedava vücut analizi yapıyorsunuz. Bedava beslenme programı veriyorsunuz. Ve bunları yapmanıza rağmen hala arkanızdan bizimle ilgilenmiyor diyorlar. Araba ya da ev alıyorsunuz. Hayırlı olsun diyeceklerine bütün arkadaşlarınız, bütün çevreniz arabayı ya da evi nasıl aldı? Parayı nereden buldu? Bu adam ne iş yapıyor? O işte bu kadar para yok. Bu evi ya da bu arabayı alamaz. Ama hiç kimse hayırlı olsun demiyor. Sadece tek sorun bu arabayı ya da bu evi nasıl aldığınızla alakalı. Şort giyiyorsunuz, size çıplak diyorlar. Etek giyiyorsunuz, rüzgar çıkmasını bekliyorlar. Tayt giyiyorsunuz, uzaydan gelmiş muamelesi görüyorsunuz. Maalesef böyle bir ilçemiz. İlçemize tiyatro ile bir kültür kazandırmaya çalışıyoruz. Onda da adımız ya dilenciye çıkıyor ya da bunlar bu işi yapamaza çıkıyor. Yani peşin ön yargılı bir ilçemiz var. Her sene fındık çilesi başlıyor. Ömrünüzden ömür alıyor. Yağmurda, çamurda, bağda, bahçede fındığınızı topluyorsunuz. Ya biri de çıkıp da şu şehirde ada çayı dikelim, salep dikelim, stevia bitkisi dikelim demiyor ya.